Değerli arkadaşlar, Horozlar Delibey mevkinden selamlar. Şu an akşam oldu. Biz Horozlara geldik. İşte gördüğünüz gibi ve suyun içinde çılgın Sedat. Evet Sedat Bey merhaba.
Merhaba.
Şimdi buraya ne diyorlar mevki olarak?
Delibey, Geren Ovası,
Evet.
Cinlidere,
Evet.
işte Kokar Girme,
Evet. Şu anda bu ayrı bir suyu var değil mi buranın?
evet, ayrı bir
Böyle ayrı bir bağlantı.
kükürt, kükürt ve güzellik çamuru var.
Yani şimdi sen güzelleşmiş mi oluyorsun burada?
Evet. Ben derdime deva olmak için, kazazede olduğum için, darbeleri, ağrıları azaltmak için geldim.
Evet. Kazazede, evet, Kazazede çılgın Sedat şu anda güzelleşmek için.
Derdine deva olmak için, acılarını azaltmak için Kaplıca'ya girmiş durumda.
Evet. Evet. Kaplıca dediğimiz de burası arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bir de arka tarafı var.
Peki buranın özelliği nedir? Şu anda anlatır mısın bize?
Ya özelliği işte yarayı, bereyi, tırnak diplerindeki etleri temizler.
Hı. He. Evet.
Eklem ağrılarını, vücuttaki kötü toksitleri tüy diplerinden atar.
Şimdi bu yan tarafta da var böyle, değil mi? Orada da var.
Orası mavi akan su.
Mavi akan su. Şimdi orayı da çekeceğim.
Evet. Burası çamurlu akar, kükürtlü.
Evet.
Orası kükürtlü ama o soğuk suyla karıştığı için özelliği daha başka.
Evet. Peki sen buradan çıktıktan sonra oraya mı gireceksin?
Temizlenmek için oraya gireceğim.
Anladım.
Bak. Bak. Hiçbir şey yapmadan kendi attı.
Allah Allah. Hakikaten ya.
Bak. Hiç kanamadan.
Arkadaşlar bu köpekten kaçarken kazazede oluyor.
Köpek.
Yani köpekle boğuşuyor. Ama köpek ısıramıyor. Sen ısırdın mı köpeği?
Hayır. Beni ısıran köpek genelde ölür.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Bizim çılgın Sedat köpekle ilgili bir şeyi var. Şu anda o yüzden yara bere içinde. Biz de buraya şifa olur umuduyla geldik arkadaşlar.
Acıları biraz hafiflesin diye.
Evet, arkadaşımızın acıları hafiflesin düşüncesiyle geldik. Tabii ben yani çok garip, bu memlekette yaşayan bir insan olarak ben buraya hiç gelmedim. Evet.
Şimdi şeyleri, şu böceklerin adı neydi ya?
Bak, yani hiç gelmedim.
Süleymancık mıydı? Neydi onun adı?
O kim?
Şu uçan bir şey var ya.
Ha, bunlar.
Şey onlar meşhur hani Afrika'da var ya.
Öyle mi? Burası Afrika. Anam. O ne lan öyle? Hakikaten.
Biz bunlara helikopter böceği değil mi?
He, doğru.
Ha, bunlar aslında birbirini yiyor şeyler hani çıkınca çıkarken.
He.
Süleyman için diyorlar, bir şey diyorlar bunlar.
Vallahi bilmiyorum.
Bunlar
Benim o konuda çok bir bilgim yok.
helikopter teyyareler bunların esinlenerek yapıyorlar.
Ama sivrisinekler var. Yani bayağı sivrisinekler meşhur burada herhalde.
Bak bunlar daha çok bak. Bunlar sinekleri yiyor bunlar.
Evet. Şu anda arkadaşlar böyle olduğumuz yeri çekiyoruz.
İşte bunlar da sinek yiyor Adnan abi.
Gördüğünüz gibi.
Avlıyor Evet.
Sinek mi yiyor bunlar? Hadi ya. Allah Allah.
Yarasalar da geldi bak. Yarasalar.
Yarasılar da yer mi sinek?
Evet.
İyiymiş o zaman. Evet arkadaşlar şurayı da çekeyim. Burası mavi su mu oluyor?
Evet. Burası mavi ve yeşil
Evet. Mavi. Burada iki tane ayrı su var sanırım.
Evet.
Evet değerli arkadaşlar, böyle memleketimizin işte çok güzel bir memleketimiz var ama yani gerçekten kıymetini bilmiyoruz.
Güzel yerlerinden. Bilinmeyen.
Bir de kıymetini bilsek, böyle çöplerimizi falan böyle geldiğimiz yerlere atmasak.
Şöyle. Abi. Buraya geldiğimde Denizli'den, Çorum'dan insanlar tanıştım ben.
Heh. Az önce evet Çorumlular vardı burada, kahraman Çorumlular.
Çorumlular, Denizliler. Deniz.
Ondan sonra Denizli Acıpayamlar vardı. Acıpayam'ın eski adını sordum karı koca. İkisi de bilemedi. Ben dedim Garbi Karaş'tır, Batı Karaş'tır dedim. Yani böyle de tarihe ait bilgilerimizi paylaşmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burası kaplıca suyu. Bakın suyun sesini dinleyebiliyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu memleketimin güzelliğine bakın. Bir de yakıyor vatan hainleri bu memleketi. Yani ne istiyorsunuz Allah'ın ağacından, doğasından, gelin adam gibi buralarda. Yani bakın işte bu kayaların arasından gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arasında mezarlar var.
Efendim?
7-8 bin yıllık mezarlar var.
Nerede o mezarlar?
Çıkarsan görürsün.
Nereye çıkacağım?
Yukarıya ama yukarıya doğru.
Dağa mı çıkacağım? Dağa şimdi çıkamam, onu gündüz gelmek lazım.
Şurası önünde 15 metre ileride, 20 metre.
Hadi ya, 15 metre ileride mezar mı var?
Evet,
Doğru, onu az sonra çekelim o zaman.
orayı gasp etmişler zamanında.
Allah Allah.
Tarihi eserler, boşaltmış, hazineye vermiş.
Evet arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel değil mi? Şu tarihe bakın. Şu doğal güzelliğe bakın. İşte böyle.
Kuş sesleri,
Evet.
yarasalar, Süleymancıklar, ne?
Evet. Evet arkadaşlar. Çılgın Sedat kardeşimiz şu anda kendisini daha iyi hissetmekte. Evet.
Şu anda ne diyorsun?
Ne diyelim?
İzleyicilere bir mesajın var mı?
Burayı gelsinler, görsünler, şifa bulsunlar.
Tamam.
Herkese selamlar.
Oldu. Çılgın Sedat duydunuz. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar. Evet, Çılgın Sedat diyor, gelin görün, şifa bulun diyor buralarda. Tabi geldiğiniz zaman çöpünüzü atmayın buralara. Nasıl bulmak istiyorsanız sonra giderken de aynı şekilde öyle bırakın. Ah, şu memleketin güzelliğine bak Allah'ım.
Su bile beni alttan havaya kalktırıyor, kalktırıyor.